Kilo vermek aslında çok kolay. Biraz spor yapıp ayrıca düşük kalorili beslenirseniz hızlıca kilolar verirsiniz. Fakat bu şekilde kaslarınız da gider. Ben bolca yağ kaybederek kilo vermenizi tavsiye ederim. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Yaptığınız sporu ağırlıklı olarak kas antrenmanlarına çevireceksiniz. Günlük beslenmenizde ise biraz daha proteinli beslenerek bolca yağ kaybına amaçlayacaksınız. Bu şekilde de sağlıklı kilolar gidecek. Aman kilo vermek isteyenler sakın ha aç kalarak diyetler yapmasın. Çünkü aç kalarak yaptığınız diyetlerle bolca sıvılar ve kaslar vererek hızlıca kilolar veriyorsunuz. Bu sizi ilk zamanlarda tatmin etse de daha sonra, ki bu zaman çok uzun sürmüyor, kısa zamanda kilo vermenin durmasıyla karşılaşıyorsunuz. Bu şekilde de diyeti bıraktığınızda verdiğiniz kiloyu fazlaca geri alıyorsunuz. Bu tarz şeylere mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kilo vermek öncelikle bir e, irade ve sabır işidir. Bunu da uzun vadede düzenli ve sürdürülebilir götüren, doğru diyetleri tercih eden sağlıklı kilolar vererek hedeflerine ulaşıyor.